Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Biliyorsunuz ki pandemi süreciyle birlikte Hayat Eve Sığar kodu yani HES kodu oluşturuldu herkes için. Toplu taşımada da HES kodunuz isteniyor. Bugün size bunu anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. HES kodunu nasıl alabileceğinizi biz daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Onun için sağ üst kısımda bulunan kutuya tıklayarak gidebilirsiniz ya da aşağıya açıklama kısmına bırakacağımız linklerle de HES kodunuzu nasıl alınacağını öğrenebilirsiniz. Toplu taşımada HES kodu nasıl kullanılıyor peki? Nasıl kullanabilirsiniz? İstanbul için anlatacağız biz. İstanbul kartınıza HES kodunu tanımlamış olmanız gerekiyor. Peki bu tanımlama işlemini nasıl yapıyoruz derseniz. Bunun için tarayıcınızın arama kısmına İstanbulkart HES kodu eşleştirme yazıyoruz. İstanbulkart ile HES kodu eşleştirme seçeneği gelecek. Ona tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman İstanbul kartınızı kişiselleştirme sayfası geliyor. Burada T C kimlik numarası, ad, soyad, doğum tarihi, mail adresi, İstanbul kartınızın numarası, telefon numarası ve HES kodunuzu istiyor. Bu bilgileri doldurduktan sonra aşağıda bir doğrulama kodumuz var. Bunu da gerekli olan yere yazıyoruz. Bu kutuları da doldurduktan sonra kaydet seçeneğine basıyoruz ve bu sayede İstanbul kartımıza HES kodumuzu tanımlamış oluyoruz. Kullanırken sizden ekstra olarak herhangi bir HES kodu istemeyecek İstanbul kartınız. Eğer hasta olursanız İstanbul kartınız da otomatik olarak iki hafta boyunca yani karantina süresi boyunca kapalı olacak, iptal durumunda olacak. İstanbul kartınızı kullanamıyor olacaksınız. Arkadaşlar bugün sizlere HES kodunuzu İstanbul kartınızla eşleştirmeyi sizlere aktardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda konuyu eklemek istediğiniz farklı bir şey ya da sorunuz varsa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz diyelim ve videomuzu bitirelim. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.